Akıl oyunları. Tak tak tak. Çok iyisin lan. Neden ben doğu giriyorsun ki sen? Onu çözemedim. <laughs> Ben seni hak etmiyorum Doğan. Siktir git. <laughs> Şaka yaptım. Devam ki. Doğan bak ultiyi nasıl dodge'luyorum. Bekle. Doğan'a bir şov yapmam lazım şu an. Allah. Doğum. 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 Yes.
Sence Erasmus'a gidilir mi? Ne düşünüyorsun? Okul kalacak yerimi falan bulmuyor ve nerede staj yapacağımı bulmuyor. Gidilir mi sence? Erasmus nerede bilmiyorum açıkçası. Haritadan bakmak lazım. Uzak mı Erasmus? Hakan sen bak baksana bir kardeşim.
Uzak uzak kanka.
Nerede Erasmus?
Bayağı uzak. Dünyanın öbür ucunda ya. Gidilmez yani. Boş ver, ne yapacaksın oğlum?
<laughs> Sen ciddi misin lan? Ciddi ciddi lan bu.
Kanka vallahi bilmiyorum ama.
Cahil cühela koyayım. Bir de arabadan marabadan attan mattan konuşup duruyor ya kanka.
Ay, koptum.
Uzak uzak kanka, boş ver.
Of Kaan'ım ya. Vallahi abi kendime geldim.
Kanka Erasmus'a <laughs>
<laughs> Kendime geldim şu an vallahi. Bütün modum değişti kardeşim. Hadi oynayın.
Sen mi attılar lan oraya? Zed'in doğması iki saniye, bir saniye. Hocam ben bunu alırım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Blue kesmeye. Çarpım var ya, ona güvendim. Ben bokum ya. Uf. Yapmayacaktım bunu ya. Bunu yapmayacaktım işte.
Beni aldı ulti. Ne oluyor? Bu kim? Sen kimsin? Öl.
Dünyanın en güzel kızı. E ben bu Aphelios'u kestim. Birazcık ileri adım atacak o ya o milyonları aldıktan sonra. Bir adım, bir adım ileri atacak ama yetme. Aha kule! Aman! <laughs> Raporta hakaret.
İşte raportu koydum kanka sana.
Ne güzel vurdun lan.
Hoppa. Oğlum T R Draven bir diyorum ya. Puding abimle oturdu ya kanka çar. Kanka sen... Kanka yardım et.
Bu nereden geldi?
Gelip aldım orayı.
At Mego'ya at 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 Mego'ya at bunlara.
Attım geldi mi?
Vision verin vision. Aynen kanka. Oh.
Otur bakalım. Otur bakalım. Sit bakalım.
Isındı eller ya, hissettim ben bak.
Ananı avradı.
Kanka ama mal mısın sen de ya? Fena öne geçiyorsun da habire trolleyip duruyorsun.
Kanka malım, evet malım malım malım.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.